CHP Genel Başkanı Özgür Özel İstanbul İl Başkanlığı kayyum olarak atanan Gürsel Tekin'in randevu talebini reddetme gerekçesini açıkladı. Ben Gürsel Tekin'e randevu veririm ama kayyum Gürsel Tekin'e randevu vermem. O Asliye Hukuk Mahkemesi kararını tanımak olur. Bu görevi kabul eden kişiyi ben geçmişte birlikte görev yaptığım kişiden ayırırım. Önce görevi kabul edip cenazeden bahsedip ondan sonra bu partiye seçilmiş il başkanı gibi gelemezsiniz dedi. Burada Özgür Özel yine teknik hata yapıyor bence. Gürsel Tekin bu partinin çocuğu. Gürsel Tekin o partiye gider aslanlar gibi. 2,5 yıl il başkanlığı yapmış, genel sekreterlik yapmış partide, genel başkan yardımcılığı yapmış, yıllardır milletvekilliği yapmış, aslanlar gibi de gider. Orada Cumhuriyet Halk Partisi eğer derlenip toplanacaksa parti içinden, partiyi çok iyi bilen, İstanbul'u çok iyi bilen birisi gider yapar. Burada Özgür Özel'in korkusu şu. Eğer gelirse Gürsel Tekin, kendilerine göre delegeler tespiti yapacaklar. Delege tespiti olur da bir kurultaya gidildiği zaman da biz seçim kazanamayız. Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel diye bu korkudan dolayı söylüyor. Gürsel Tekin diyor ki değerli yol arkadaşlarım, pazartesi günü hepimizi bir araya getirecek, yüreğimizi ısıtacak bir buluşmaya davet ediyorum diyor. Hepimizin evi baba ocağımız olan İstanbul İl Başkanlığımızda kardeşlerimle yeniden kucaklaşmak, birbirimize sarılmak için buluşacağız diyor Gürsel Tekin. Bizler gerçek Cumhuriyet Halk Partilileriz. Bu parti bizim çocukluğumuz, gençliğimiz, hayallerimizdir. Ayrılıklara değil, birliğe ihtiyacımız var. Bugün bizlere düşen kırgınlıklar geride bırakıp geleceğe umutla bakmaktır. Çünkü ancak el ele verdiğimizde, ancak omuz omuza yürüdüğümüzde büyürüz. Gelin pazartesi günü baba ocağımızda buluşalım. Hep birlikte partimizi daha da güçlendirelim. Omuz omuza verelim. Yarınlara umutla yürüyelim. Sevgi ve saygılarımla Gürsel Tekin, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı şeklinde söylemiş. Şu anda İstanbul İl Başkanı kayyumun atadı Gürsel Tekin. Bunu ister kabul edilsin, ister kabul edilmesin, Gürsel Tekin şu anda Cumhuriyet Halk Partisi yasal olarak, mahkeme kararı olarak Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı olarak görevinin başında ve pazartesi günde Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Merkezi'nde, yani Cumhuriyet Halk Partisi İl Teşkilatı'na gidecek. Ondan sonra orada görevine başlayacak. Gürsel Tekin pazartesi günü çağrı heyetiyle beraber il merkezinde görev başındayız dedi. Bu partiye 2,5 yıl hizmet verdim il başkanı olarak ve 50 kez, 60 kez bile uğramamışımdır. Çünkü caddelerde, sokaklarda Gürsel Tekin'i devamlı görebiliyorsunuz.